23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Yozgat Ülkü Ocakları Cumhuriyet Meydanı'nda çocuklara yönelik çeşitli etkinlikler düzenledi.
Bu güzel günde, bu mutlu günde Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza, yavrularımıza hediye ettiği günde bir etkinlik yapalım dedik. Bu etkinlik kapsamında da işte çocuklarımıza şapkalar, balonlar, işte boyama yaptırıyoruz. Onun haricinde işte bir tane Türk bayrağı yaptırdık. Beyaz bir bez halinde oluşturduk onu. Onun üstüne çocuklarımız ellerini boyuyor, getiriyorlar, kırmızıyı basıyorlar. O Türk bayrağına rengini verecekler. Biz de onu alacağız, ocağımıza asacağız. O şekilde etkinlikler düzenledik. İşte çocuklarımıza burada bayrak dağıtımı falan yaptık. Bunların dağıtımıyla devam ediyoruz. Bugün de çocuklarımızı yalnız bırakmayalım dedik. Böyle bir etkinlik yaptık. Bu etkinlik sırasında işte yönetimimizdeki arkadaşlarımız, Asena birimimiz, işte orta öğretimdeki arkadaşlarımız, üniversitedeki arkadaşlarımız hep yanımızda oldular. Hep destek verdiler. Sağ olsunlar. Biz de bu kapsamda dedik ki nasıl olsa herkes bir şey yapıyor. Biz de farklı bir şeyler yapalım dedik. Çok şükür hem vesile olanlardan hem arkadaşlarımızdan hem yönetimden çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle de Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, bunun yanında silah arkadaşlarını, şehitlerimizi rahmetle, saygıyla anıyorum. Teşekkür ediyorum.